Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Oldukça renkli görüntüler de var. Üstünde 100 gram ve 300 adet var. Peki bu tahtın başka özellikleri var mı? Ve de fuar Niziplioğlu için nasıl geçiyor? İşte bunları konuşacağız. Konuğumuz da Sayın Faruk Niziplioğlu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlarınız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Fuar çok güzel geçiyor. Biliyorsunuz Ekim fuarı yabancılar için hazırlanan bir fuar. Yabancı müşterilerimiz çok. Irak'tan geliyor müşterimiz geliyor, İran'dan müşterilerimiz geliyor. Genellikle takı işi de yoğun oluyor burada. Biz de artık insanlara sadece yatırım altını olarak altın satmak yerine yatırım artı takı olarak yapmak istedik. Gram altından takı üretilmeye başladık. Burada gördüğünüz gibi bir taht yaptık. 100 gramlık altınlarımızı dizdik. Gelinimizi koyduk aynı şekilde. Onun takıları var üstünde. İnsanlar yatırım için bizden altın alıyorlar ama hem yatırım hem de takı olarak yapsınlar dedik. Çünkü alınan gram altınlar yastık altı, kasa gibi yerlerde duruyor. Üstlerine de taşıyabilsinler. Biz işte buna girdiğimiz zaman, ilk yaptığımız zaman gram altına takı olmaz dediler. Biz yaptık. Bakacağız olacak mı olmayacak mı? Göreceğiz. Fuar bizim için güzel geçiyor.
Yani bu fuarda da ilk kez mi görücüye çıktı bu ürünler?
Bu fuarda ilk kez görücüye çıktı bu ürünler. Onun haricinde tahtımızı yaptık gördüğünüz gibi. 300 adet 100 gramlık gram altınımız var kendimiz ürettiğimiz için. Toplam 30 kiloluk bir altın var tahtımızda. Onun haricinde de fuarımız güzel gidiyor. Satışlarımızı yapıyoruz.
Tabii sizin bir yandan da Almanya yatırımınız var.
Alman yatırımımız da var.
O nasıl gidiyor?
Alman yatırımımız güzel gidiyor ama Alman yatırımın açılması için geniş ağlı yabancı müşterilere sahip olmamız lazım. Zaten bu müşteriler bizde var ama alanımızı daha da genişletirsek Avrupa için daha güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Peki özellikle tabii siz Kuyumcu Kent'tesiniz.
Evet, doğru.
Kuyumcu Kent'te de yaklaşık kaç ay oldu açılalı?
Yaklaşık bir sene gibi bir süre oldu açılalı.
Bir sene oldu. Orada nasıl gidiyor Kuyumcu Kent'teki?
Aynen. Kuyumcu Kent'te güzel geçiyor. Biliyorsunuz Kuyumcu Kent'in pazarı AVM pazarı. Kapalı çarşı gibi bir hareket, bir sirkülasyonun haricinde daha fazla ihracat ve ithalat oluyor. Sıcak ticaret nadir oluyor ama yine güzel oluyor. Bizim üretimimizde yakışanı yapıyor, malı yetiştiriyor. Biz de hızlı bir şekilde tüketicilere malı yetiştiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, çok sağ olun.